sakın konuşma sesini duymasınlar onlar sonra bizi bulurlar Sanki gökten iner sana bütün gönlü vuruklar Benle kalmadı derman beni sakın unutma Burada yok Bir dengin ben engin denizler gezdim senden başka limanım yok bir an acır içim gece aynı yastıklarda Hayalini kurdukça hoş gelir Hoş değil ama loş benim için Senle koşmak için yaşarım olmasın bir şey Elim kolum balık kalır gönlüm duymasa Beni sesim yankılanır da fırtına gibi ya Temiz yaşadım beni öyle aydınlattır sokağımı Gözlerim benim sen kalbinden yakalayıp bağladın beni Sanki buna karşı koyacak gücüm yok muymuş gibi ya Salına salına yürü Endamın kapatıyor gözüm inan körüm sen ateş ol Gülüp geçmez ömür her zaman iyi olmayacak Salına salına yürü Endamın kapatıyor gözüm inan körüm sen ateş ol